Ee, Erzurum günleri hakkında bir değerlendirmenizi alalım.
Valla böyle etkinlikler Erzurum'u tanıtmaya, topluma e, gereken şeyi, bilgiyi vermeyi çok güzel biliyorum ben.
Evet.
Aa, bunun da devam etmesini dilerim.
İnşallah efendim.
Yani bunlar güzel bir şeylerdir.
İsminizi alabilir miyim?
İsmim Muzaffer.
Muzaffer Bey.
Soy ismim Taka.
Evet.
Erzurum Aşkale'denim. Ben de Erzurum müzikle, müzikle uğraşıyorum çevremizde olan. İşte iş bu.
Çok güzel efendim.
Folklor çalıyoruz. Diğerleri böyle.
Teşekkür ederim.